Dünyanın en hızlı interneti hangi ülkede sorusu zaman zaman aklımızı kurcalamıştır. İnternet hız testi denildiğinde akıllara gelen ilk site olan speedtest tarafından yayınlanan veriler ışığında bu soruya cevap arıyoruz. En hızlı internete sahip ülkeler listemizde hem mobil hem de geniş bant, yani evlerde, iş yerlerinde kullanılan internetlerin ülke bazındaki ortalama hızları yer alıyor. Peki Türkiye internet hızıyla kaçıncı sırada? Gelin hep birlikte bakalım. Keyifli seyirler. Listemizin 10 numarasında Danimarka yer alıyor. İskandinavya'da bulunan ülkenin başkenti Kopenhag. Danimarka toplam 6 milyon civarında bir nüfusa sahip. 134.13 megabit indirme ve 103.81 megabit yükleme hızı ile 10. sırada yer alıyor. Mobil internet konusundaysa 48.00 megabit indirme ve 18.16 megabit yükleme hızı ile 18. sırada yer alıyor. 9 numarada İsveç var. Kuzey Avrupa'daki İskandinavya Yarımadası'na yer alan İsveç, 10 milyondan fazla bir nüfusa sahip. Dünya sıralamasında 134.56 megabit indirme ve 110.35 megabit yükleme hızı ile 9. sırada yer alıyor. Mobil internet hızı konusundaysa 47.19 megabit indirme ve 13.56 megabit yükleme hızı ile 19. sırada. Listemizin 8 numarası Macao. Çin'in güney kıyısında bulunan özel yönetim bölgesi Macao, 650 bin civarında bir nüfusa sahip. Ülkedeki ortalama internet hızı 134.73 megabit indirme ve 125.58 megabit yükleme. Mobil internet konusunda 35. sırada bulunan ülke 41.22 megabit indirme ve 15.81 megabit yükleme hızı ortalamasına sahip. Listemizin 7 numarasında Fransa yer alıyor. 70 milyona yakın nüfusa sahip olan Fransa 136.45 megabit indirme ve 91.27 megabit yükleme hızı ile 7. sırada yer alıyor. Mobil internet konusundaysa 43.04 megabit indirme ve 9.59 megabit yükleme hızı ile 28. sırada yer alıyor. 6 numaranın sahibi Monaco. Listemizin 6. sırasında yer alan Monaco özerk bir krallık. 138.55 megabit indirme ve 76.80 megabit yükleme hızı ortalamasına sahip. 5 numarada yer alan ülke ise İsviçre. İsviçre 148.24 megabit indirme ve 99.24 megabit yükleme hızı ile 5. sırada yer alıyor. Mobil internet konusundaysa 51.52 megabit indirme ve 19.05 megabit yükleme hızıyla 14. sırada.
4 numarada Tayland var. 4. sırada yer alan Tayland 149.95 megabit indirme ve 112.41 megabit yükleme hızı ortalamasına sahip. Dünya sıralamasında ilk onda yer almasına rağmen maalesef mobil internet konusunda 63. sırada. Ülkedeki mobil internet hızının ortalaması 29.22 megabit indirme ve 16.12 megabit yükleme seviyesinde. Listemizin 3 numarası Romanya. Romanya 151.55 megabit indirme ve 112.63 megabit yükleme hızı ile dünya sıralamasında 3. sırada. Mobil internet konusundaysa aynı başarıyı gösteremeyen Romanya'nın 35.93 megabit indirme ve 12.65 megabit yükleme hızı ile 41. sırada yer aldığı görülüyor. 2 numara Hong Kong. Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlı özel yönetim bölgesi olan Hong Kong 8 milyon civarında bir nüfusa sahip. Ülkedeki internet hız ortalaması 168.99 megabit indirme ve 164.80 megabit yükleme seviyesinde. Mobil internet hızı ise 41.32 megabit indirme ve 12.36 megabit yükleme ile 33. sırada. En hızlı internete sahip ülkeler sıralamasının birincisi ise Singapur. Listenin ilk sırasında yıllardır olduğu gibi yine Singapur yer alıyor. 197.26 megabit indirme ve 208.26 megabit yükleme hızı ortalaması ile dünya birincisi olan ülke, mobil internet konusundaysa 11. sırada. Peki Türkiye bu sıralamada kaçıncı durumda? Geçtiğimiz ay 29 megabit indirme ve 11.77 megabit yükleme hızı ile 90. sırada yer alan Türkiye, mobil internet konusundaysa 35.43 megabit indirme ve 14.93 megabit yükleme hızı ile 47. sıradaydı. Fakat bu ay 12 sıra gerileyerek 106. sıraya düştü. Ülkemizin güncel ortalaması 24.15 megabit indirme ve 6.74 megabit yükleme hızı. Türkiye mobil internet konusunda ise 32 megabit indirme ve 13.95 megabit yükleme hızı ile 52. sırada bulunuyor. Siz de videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve merak ettiğiniz konuları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.